Evet, herkese merhabalar. Çok özel bir organizasyona, çok özel bir event için Milano üzerinden Torino'ya geldik. Yani şöyle anlatayım size. İtalya'nın İstanbul'u Milano'ysa burası da böyle Bursa. Yani bütün üretim burada ama ne üretiliyor? İşte arkamda görmüş olduğunuz Fiat grubundan çıkan pek çok otomobil burada üretiliyor. Torino aslına bakarsanız üretim anlamında İtalya'nın en önemli yerlerinden bir tanesi. Biz niye buradayız? 3 Kasım'da bu otomobil, biz şu anda hemen size söylüyorum 24 Eylül'deyiz. 3 Ekim'e kadar bu otomobillerle ilgili bir şey paylaşmamız mümkün değil. Dolayısıyla biraz gecikmeli ve heyecanlı bir video olacak. Arkamda görmüş olduğunuz Maserati markasının yeni Gran Turismo'su ve hemen sağımda Gran Turismo'nun artık yeni hali ve elektrikli hali diyeceği adlandıracağım Folgore'si. Çok enteresan iki tane modelden bahsediyorum. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz Maserati Trofeo çok özel bir model. Aslına bakarsanız markanın 75. yılını kutladığı bir seri Gran Turismo'yu adlandırıyor. Gran Turismo üzerinde çok fazla konuşulan, bir yandan sportif yol otomobili olarak basitle özetleyebileceğimiz modellerden bir tanesi. Şimdi bu otomobilde 4 kişilik bir koltuk var ve bu 4 kişilik koltukta aslına bakarsanız oturabiliyorsunuz. Markanın Güney Koreli ve Avusturyalı tasarımcıları bir tanesi otomobilin dışını, bir tanesi de içini tasarlamış. Sorum şu oldu. Arkaya kaç kişilik, ne kadar kişi sığabilir? Bir, ne kadar uzun boylu bir insan sığabilir? 2 kişi sığabiliyor otomobilin arkasına ve 1.70 boyunda bir insan için oldukça yeterli. Bir önceki Gran Turismo'ya göre daha geniş bir arka tasarım var. Gelin hep birlikte görelim. Bu arada dönen platformu da görüyorsunuz. Şimdi otomobilde burada pek çok yerde karbon kullanımı var. Hemen burada karbon kullanımını çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bazı yerlerde magnezyum da kullanılıyor. Hafifletilmiş bir gövde. Aslına bakarsanız Gran Turismo'lar arasında en hafif de bu. 1795 kilogram ağırlığında. Şu egzoz çıkışlarının güzelliğine bakar mısınız? Yani şu anda bir ön gösterim bu. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ya burada karbonlar müthiş. Geçişler hakikaten çok güzel. Bu otomobilin yani arkasına baktığı zaman insan keyif alıyor. Ne tür yenilikler var? Artık Maserati logosunun değiştiğini söylemek lazım. Burada hemen size şuradan dönen platformda göstereyim. Eskiye oranla daha daraltılmış bir logo, daha ince bir logo ve artık bu yuvarlak yok.
Bunun yanı sıra yine otomobile özel olarak geliştirilmiş bir lastik sistemi var. Bu otomobilde Goodyear lastikler kullanılmış. Vallahi jant tasarımında çok beğendiğimi söylemekte fayda var. Hazır böyle dönen platform bulmuşken üstünde biraz döneyim. Bu otomobil tamamıyla Maserati imzalı Nettuno adlı bir V6 makineyle geliyor. Evet, V6 makineden bahsediyorum. 490 beygir Twin Power, çok enteresan bir makine, çok özel bir motor. Bu logoyu da görüyorsunuz. Hakikaten artık değişik, güzel gözüküyor. Ve logonun buradaki yansımasını da dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada daha güzel gözüküyor. Grill çok iyi değil mi? Yani ızgara hakikaten çok güzel gözüküyor. Hava girişleri. Enteresan bir şey göstereceğim size. Bakın burada. Gördüğüm son dönemde gördüğüm en büyük kaputlardan ve kaputun burasında motoru gerçekten soğutmak için işlevsel bir hava girişi ve çıkışı var. Far yapısı bazı otomobillere benzerlik gösteriyor. Dışarıdan baktığınız zaman çok keskin, güzel, şık bir far tasarımı var ama bazı modellerle ilgili benzerlikler sunabilirsiniz. Otomobilin her yerde neresinden bakarsanız uzaktan bir Maserati olduğunu anlamanız için pek çok done var. Şimdi bu kocaman kaputu göstereyim size. Yaklaşık 3 metrekare. Buraya kadar geliyor. Bakar mısınız? Şuraya kadar geliyor. İnanılmaz. Bunun elektrikli versiyonunu birazdan göstereceğim size. O da çok enteresan. Peki bu otomobilin aslında en önemli noktalarından bir tanesi iç mekanındaki yenilikler. İç mekanı multimedya yönünden fazlasıyla gelişmiş. Bir, otomobil dört tekerlekten çekişli. Bunu sorabilirsiniz. Ve tabii ki istenildiği zaman bu otomobil çok iyi performans verebilmek için çok iyi bir şanzımana sahip kulakçıklarla, müthiş kulakçıkları var otomobilin. Buradan kullanabiliyorsunuz. Otomobilin iç mekanında aslında yeni otomobillerde ihtiyaç olan bütün multimedya ekranları, multimedya donanımları, bağlanabilirlik özellikleri var. Birazdan onları da göstereceğim. Böyle eğimli güzel bir multimedya ekranı var. Dediğim gibi bu otomobilin arka koltuğunda oturduğumuz zaman kendinizi böyle sepet gibi hissetmiyorsunuz. Küçük bir maceraya, küçük bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bunun yanı sıra şöyle bir şey göstereceğim size. Otomobilde 6 tane renk seçeneği var. Bunlardan bir tanesi de bu. Bu arada kırmızı deyince insanın aklına hemen Ferrari gelmiyor mu yani şu koltuklarda? Renkler arasında tercihler yapmanız mümkün. Maserati tamamıyla lüks ve el yapımı markalardan bir tanesi ve artık yeni tasarımcılar şunu söylüyor. Biz multimedya yönünden kendimizi geliştiriyoruz ve otomobilin normalde ortasında hatırlarsınız bir saat vardı. Bunun yerine artık saate de dönüştürülebilen dijital bir ekran var. Bir şey göstermeyi unuttum. Şunu göstereyim size.
Bu köpek balığı kuyruğundan da bir kamera özelliğini görme şansınız var. Dediğim gibi hakikaten artık otomobiller çok daha tasarımsal ve fonksiyonel hale geliyorlar. Şimdi bulunduğum alan hakikaten güzel bir alan. Buradan da size ufak ufak bilgiler vermeye devam edeyim. Maserati'de kullanılan tüm materyaller şu anda elimde çok müthiş bir karbon var. Yani o kadar hafif malzemeler kullanılıyor ki otomobilde bunları böyle otomobilin hafifliğinde anlayabiliyorsunuz. İşte bu sayede bu otomobilde dünyadaki şu anda üretilmiş en hafif Gran Turismo olarak adlandırılıyor. Parçalı kesitli otomobil hallerinden bayılıyorum. Otomobillerin içerisindeki dikişleri işte bu dikişten, bu iplikten yaptıklarını göstermişler. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Artık böyle Trofeo ve Gran Turismo'da insanların modlarına göre birazcık daha tasarımsal yönler seçmişler. İşte burada görüyorsunuz müzikten hoşlanan, NBA'den hoşlanan, yelkencilikten hoşlanan insan biraz zıtlıklardan besleniyor. Yani kolay bir şey değil. Şimdi bu tarafa geldiğimiz zaman da yine Maserati'nin şu koltuğu göstereyim size. Tamamıyla deri. Çok bayıldım buna. Oturması müthiş, keyifli. Burasıyla da entegre. Hakikaten çok konforlu, çok güzel, böyle bele iyi oturan bir kol. Şimdi size bir başka bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz artık markalar fazlasıyla geri dönüştürülebilir malzemelerden bahsediyor. Şu görmüş olduğunuz koltuktaki bu malzemeler, hani balıkçılar böyle ağ kullanırlar ya, geri dönüştürülmüş balıkçı ağlarından kullanılan malzemeler. Tamamen geri dönüştürülmüş materyaller. Evet, bunun kadar şık gibi gözükmüyor ama hakikaten işlevsel, güzel, keyifli. Eğer böyle çevreyle ilgili de bir ilginiz, alakanız varsa işte Maserati artık bu konuda sizlere destek veriyor. Şimdi özel bir konsepte gidiyoruz. Folgore. Bakıyorum burada da o kadar güzel şey yapmışlar ki. Bu Maserati tarihinin ilk tam elektrikli otomobili. Çok iyi. Şimdi ikisi arasında baktığınız zaman hemen ızgaradaki farklılıkları görebiliyorsunuz. Bununki birazcık daha keskin, daha sert, bakışları böyle çok sıkı gözüküyor. Yine yeni logo. Yeni logo yine burada. Bu arada otomobillerin renklerine göre bu logodaki şeyler de değiştirilebiliyormuş. Bunu söylediler. Far yine çok benzer, çok şık. Enteresan bir şey var. Bu otomobil aslına bakarsanız yine bir spor otomobil. Detaylarını birazdan vereceğim size. Ama pilleri öyle güzel konumlandırmışlar ki otomobilin aerodinamisinde Gran Turismo'dan büyük bir fark oluşmamış. Bu da güzel noktalardan bir tanesi. Şimdi burada çok güzel bir Folgore yazısı var. Bayıldım buna. Bu Folgore yazısı bronzdan. Bunun yanı sıra artık Maserati'nin Trident'i, yani 3 Başlı mızrağının 3 noktası da burada ama burada bir ledli yapmışlar. Yani uzaktan baktığınız zaman çok farklı, rahatlıkla bu otomobili algılayabiliyorsunuz. Diğer otomobilde Goodyear lastikler vardı. Bunda Pirelli lastikler var. Biliyorsunuz lastikler artık otomobillerde o kadar özel ki elektrikli otomobillere özel lastik üretiyorlar. İşte Folgore'de bu özel lastikler kullanılmış. Dediğim gibi ilk elektrikli Maserati çok merak ediliyor. Yani aslına bakarsanız o böyle gümbürtülü motor sporları konusunda işte insanların kafasında yer eden Ferrari'nin hemen yanına konumlandırmış marka Maserati acaba neye dönüşecek? Bir yandan da bunu görüyoruz. Ama sonra öğreniyoruz ki Maserati biliyorsunuz ki gelecek sene Formula E'de var. Dolayısıyla teknolojinin olduğu, kompetisyonun olduğu her yerde Maserati olmak istiyor. İşte bu da bir rekabet. Aslına bakarsanız bu da bir rekabet. Bir yandan size birkaç tane bilgi vereyim. Otomobil 300 çarpı 3'lük bir motora sahip. 300 kW'lık 3 tane motora sahip. Totalde 1200 beygire kadar ulaşabilecek bir güçten bahsediyoruz. 800 voltluk bataryaları var, pilleri var. Hakikaten özel bir otomobilden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu otomobilin Maserati'nin geleceğine neler katacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi otomobilin birkaç teknik detayı var. Henüz daha bunları vermediler. Size söyleyemiyorum çünkü biraz dediğim gibi gizli bir lansmandayız. Burada bizden başka hiç kimse yok. Bir Okan Altan var, bir de ben varım. Dolayısıyla bilgileri böyle biraz özütüp size anlatmaya çalışıyorum. Verdikleri bilgilerden öğrendiğim kadarıyla bu otomobil 5 dakikalık bir şarjla 100 kilometrelik bir menzil sunabilecek batarya kapasitesine sahip. Yine dışarıda az önce göstermiş olduğum size koltuk aynı otomobilin içerisinde de gözüküyor. Evet, otomobilin dediğim gibi hafif malzemeler sayesinde kilosunun azaltılması amaçlanmış. Çünkü biliyorsunuz bu tarz elektrikli otomobillerin tamamının altı pil bataryalarla dolu ve bataryalar çok ağır. Ben de önümdeki bilgilerden size birazcık daha bilgi vereyim. Bataryalar Mirafiori'deki fabrikada üretiliyor ve yani Torino'da hemen yanımızda bulunduğumuz fabrikada üretiliyor ve hakikaten kapasitesi o kadar iyi ki bundan sonraki modellerin de biraz ucundan bize bilgi veriyorlar. Otomobilin arzu ederseniz tamamıyla arkadan itişli versiyonunun da olduğunu öğrenmiş olduk. Arkadan itişli versiyonda 400 beygir güç üretecek. Tabii aerodinami anlamında bir Maserati'den beklenecek tüm sportiflik, çeviklik, iyi bir direksiyon, çok iyi bir yol tutuş tamamıyla sunulan şeylerden bir tanesi. Zaten aslında bir Maserati'de bunu beklememek de biraz akıl dışı olurdu ama yine de bunları da söylemekte fayda var. Çünkü bu gerçek İtalyan spor markası. Yani her ne kadar elektriğe yönelmiş olsa da bu otomobilin geçmişlerine baktığımız zaman diyorum ya size 75 yıldır aynı otomobili üretiyorlar. Aslında bunu üretiyorlar. Markanın tarihi 100 yılı aşmış. Bu arada bir bilgi daha vereyim size. Bu otomobilin atası olarak sayılan A6 1.5 litre motorluymuş. Yani şu anda geldiğimiz noktaya baktığımız zaman elektrikli Maserati fikri de çok enteresan geliyor. Otomotiv sektörünün geldiği noktayı göstermek açısından hakikaten çok önemli. İki tane daha bilgi vereyim. Gran Turismo sene sonuna doğru Avrupa'da satışa sunulacak. Folgore'de 2023'ün herhalde ilk çeyreğinde caddelerde görmeye başlarız. Türkiye'de ilgi çekeceğine eminim. Bu otomobil gerçekten Türkiye'de ilgi çekecek. Bir de şöyle bir özelliği var. Maserati'nin yaş ortalamasını düşürebilecek otomobillerden bir tanesi. Çünkü elektrikli otomobiller artık birazcık daha farklılaşıyor. Güzel otomobillerin bilgilerine devam ediyoruz. Buna deep dive deniyor. Yani derine dalıyoruz. Birkaç bilgi daha vereceğim size. Gran Turismo'nun 3 farklı modeli var. Şu anda yanımda görmüş olduğunuz Trofeo 550 beygirlik versiyon. Modena var. Bu 490 beygir. Folgore ise artık o sky is the limit diyorlar. Yani zirvede 1200 beygire kadar çıkabiliyor ama 800 beygirde limitlemişler. Birazcık daha size detayları veriyor olacağım. Şimdi size gelelim 0-100 km hızlanmalarına. Modena 0-100 3.9. Trofeo arkamdaki 3.5. Elektrikli versiyon kaç biliyor musunuz? 2.7 saniye. Tam bu kadar. 2.7. 0-200 merak ediyor musunuz? 13 saniye. 11.4 Trofeo Modena'ydı 13 saniye olan. Elektrikli versiyonumuz. Yeni bebeğimiz 8.8 saniye. Top speed, maksimum hız 301, 320 ve 320 üzerini görebiliyor Folgore. Yani inanılmaz bir hızdan bahsediyorum. Birazcık daha detay vereceğim size. Folgore'ye doğru ilerleyelim. 2260 kilogramlık elektrikli otomobil şu anda tam karşınızda. 3 tane elektrikli motoru var. Bir tanesi önde, iki tanesi arkada. Yani aslına bakarsanız bu motorlardan 1200 beygirlik bir güç çıkartabiliyor İtalyanlar. Fakat limitler, egzoz emisyonları, karbon emisyonları ve otomobilin gereksinimlerine uygun bir mühendislikle birlikte 800 beygire düşürmüşler. <laughs> Yani 800 beygiri de hayal edin. Bir bilgi daha vereceğim size. Otomobilin ses sistemi için aylardır çalışıyorlarmış. Bir V8 sesiyle bir elektrikli otomobil sesini harmonize edin dediler. Açıkçası harmonize edemedim. Kafamda oturmadı. Müthiş bir heyecanla anlattılar. Yani ortaya çıkacak sesin çok iyi olacağını tahmin ediyorum. Bunun yanı sıra tabii ki elektrikli versiyonda izolasyon, ses yalıtımı çok daha iyi. Bir bilgi daha vereyim.
Bu iki otomobil o kadar rigid tasarlanmış ki alüminyum kullanımı %65. İnanılmaz. Dediğim gibi bu otomobilin arka lastikleri 21 inç, ön lastikleri 20 inç. Şimdilik hesaplanan tek bu lastik ölçüleri var. Yani 23, 24 olur mu gibi sorular soruldu burada. Şimdilik planlananlar bu şekilde. Otomobilin aerodinamiği özelliklerinden de bahsedeyim. Modena ve Trofeo versiyonları 0.28 CD, Folgore yani elektrikli versiyon 0.26 rüzgar direnç katsayısı. Dolayısıyla unutmayın, otomobil ne kadar rüzgara sürtünme katsayısı o kadar düşükse o kadar tüketimi düşüyor ve otomobilin karakteristiği ve dinamikliği artıyor. Şarjla ilgili birkaç tane daha bilgi vereyim. Otomobilin pili 10 yıl ömürlü, yani 10 yıl garantili. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. 22 kW ve DC'de 270 kW'ya kadar super fast şarj edilebiliyor. Az önce bahsetmiştim, yineliyorum. 5 dakikada 100 kilometrelik menzil sunulacak. DC Booster'la da artık 400 watt'lık bir şarj opsiyonunun olduğunu da söyleyelim. Bir son dipnot bilgiyle bunu kapatalım. Şu anda İtalya'da, Modena'da şarj edebiliyoruz ama bu otomobili Avrupa'nın her yerinde yaklaşık 330 bin noktada şarj edebilme şansı var. İtalyanlar bunu diyor ki yani Avrupa'da bu otomobili %95 oranında her yerde şarj edebiliyorsunuz.